Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde eline aldığı ruhsatsız tabancayı temizleyen kişi silahın kazara ateş alması sonucu hem kendini hem de yanında bulunan arkadaşını yaraladı.
Olay Eyyubiye ilçesine bağlı Evren Sanayi Mobilyacılar sitesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre bir kişi iş yerinde eline aldığı ruhsatsız tabancayla oynamaya başladı. Bu sırada kazara ateş alan tabancadan çıkan mermi önce Ali Humeydi, ardından da yanında bulunan arkadaşı Mecdeldin Alasker'e isabet etti. Olay yerindeki arkadaşlarının yardımı ile Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Mecdeldin Elaskar ile Ali Humeydi burada tedavi altına alındı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Bölgede çalışma yapan polis ekipleri olayda kullanılan tabancayı ele geçirdi. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.
Fazla mı? He?